Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. yirmi bin yedi yüz elli metrekarelik bir arazi burası. Çanakkale Yenice Taban köyünde. Bak arazi dümdüz arazi burası. Dümdüz. Ee, hemen yanı başında alt tarafında orman yolu var ama arazi e, geçen sene kesime uğramış. Yani ağaç varmış burada. Ağaçları kesmişler. İşte bak hövez ağacı var bir tane orada. Ee, karşıdaki dağları görüyorsunuz. Düz bir arazi. Ağaç kesilmiş. Tam böyle hayvan gelecek. Salma sığır, keçi için süper bir yer. Ağaçları şöyle temizledikten sonra bakınız. Ee, şimdi yukarıdan drone ile çekeceğim yukarıdan. Ee, dereye kadar buradan gidiyor. Aşağıda da su arasında derede. Su sorunu yok. Çok güzel bir arazi arkadaşlar. Ee, yani arazi şimdi tabii çok güzel derken ağaçları görüyorsunuz, çalı çırpı var. Bunları temizledikten sonra çok güzel bir arazi. Mevki havadar bir yer, rüzgar alıyor. Ee, telefonda bir çizgi çekiyor burada. İşte yerimiz burası bakınız. Ee, yol kenarından geçiyor. Resmi yol değil, orman yolu. Bak arazi ileri doğru gidiyor bakınız. Hemen şu karşıda, hemen şu yolun karşısında Nazmi, Nazmi abinin, Nazmi Salman abinin on beş dönüm yeri var. İçinde çeşmesi de var. Avlusu da başında. Yani bu araziyi inşallah Nazmi abiye vereceğiz. Ee, e, alırsa. Tamam bak araba aracımızla da geldik yani buradan araçla da geliniyor ama yol biraz masraf istiyor, bakım istiyor. Yani yola bayağı bir şöyle bir on bin lira para gider yollar rahat. Ee, ama ben arazi aracımla rahat bir şekilde geldim arkadaşlar. Bakınız gördüğünüz gibi yol geldik.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.